Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Her ay sizlerle Kısık Ateş platformunda buluşuyoruz ve sürdürülebilir tarifleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu ayki konuğumuz kapya biber. Efendim çuha biberi de deniyor. Daha çok Güneydoğu Anadolu bölgesinde ama Ege ve Akdeniz'de de kapya biber, hatta kırmızı Charleston biber olarak da geçiyor. Farklı türevlerin olduğunu söyleyebilirim. Biz bugün bu ürünümüzle iki tane tarif yapacağız. Birincisi çok lezzetli bir dolma yapacağız. Ekşi krema ve labne kullanacağız. İçerisinde de farklı ürünlerimiz olacak. Özellikle ben çörek otunu tavsiye ediyorum sizlere. Bu yapacağımız iç harcın içerisinde de kullanacağım bunu. Ve aynı zamanda da biber dolmasını yaptıktan sonra kalan malzemelerimizle lezzetli naneli soğuk bir çorba yapacağız. Tam yaza yakışır bir tarif. Hazırsanız başlıyoruz. Efendim biberlerimizi yanımıza alalım. Bıçağımızla bu şekilde üzerine birkaç tane delik deliyoruz. Bunu neden yaptığımı söylemek istiyorum sizlere. Fırında pişirme yapacağım için biberleri içerisinde birikecek olan buhar biberin patlamasını sağlayacak. Ama biz onun patlamasını istemiyoruz çünkü dolma yapacağız. Bunun için bu şekilde birkaç tane delik açıyoruz ki buharını dışarıya rahat rahat verebilsin diye. Aynen bu işlemi beğendi yaparken patlıcanlara da uygularız. Közleme yapmadan önce patlıcanın içerisindeki biriken buharı daha rahat dışarıya atabilmesi için bu şekilde delikler deleriz. Bunu da biberlerde gerçekleştiriyoruz. Şimdi efendim biber çorbamızı yaparken de kullanacağımız domatesimiz var. Domateslerimizi de sap kısımlarını bu şekilde alalım. Ve domateslerimizi de fırın tepsimizin içerisine bu şekilde bırakıyoruz. Fırına atacağız. Biraz da lezzetli olması için üzerlerine biraz tuz serpiyorum. Evet, biberlerimizi ve domatesimizi şimdi fırına gönderiyoruz. Evet efendim, biberlerimiz fırında pişiyor. Biz de bu esnada iç harcımızı hazırlayalım. Bunun için Pınar Ekşi Krema kullanıyorum. Çok güzel yakışıyor. Özellikle bu tarz yapmış olduğunuz soğuk mezelerde siz de kullanabilirsiniz. Ve şimdi sıra Pınar Labne'de. Birebir oranda karıştıracağım ekşi krema ve labneyi.
Şimdi efendim bu karışımın içerisine dereotu kullanıyoruz. Dereotumuzu yanımıza aldık. Kalın olan sap kısımlarını kesip alacağım. Bunu da yine sebze çorbası veya mücver yaparken kullanabilirsiniz. Dereotunu çok ince bir şekilde kıyıyorum. Evet, kıydığımız dereotunu şimdi karıştırma kasemizin içerisine alıyoruz. Dilerseniz farklı taze baharatları da bunun içerisine ekleyebilirsiniz. Yine dereotuyla beraber taze nane, fesleğen, adaçayı. Ben şimdi iki parça adaçayı koyacağım. Çok güzel bir lezzet veriyor. Onu da ince bir şekilde doğrayacağım. Ama çok fazla koymanızı tavsiye etmiyorum. Az miktarda sadece aromasını vermesi yeterli olacaktır. Evet efendim, şimdi hemen sarımsağımız geldi. Sarımsağımızı bıçağımızla bu şekilde eziyoruz. Oranınıza eğer sarımsağı seviyorsanız oranını biraz fazla tutabilirsiniz. Ama çok az miktarda koymanız da yeterli olacaktır. Sarımsağımızı da içerisine ekledik bu şekilde. Evet, biraz önce bahsetmiştim. Çörek otu her derde deva diyebilirim. Büyük şifa kaynağı. Şimdi içerisine biraz çörek otu ekliyorum. Oranına siz karar verebilirsiniz. Aynı zamanda kokusu ve lezzeti de çok yakışıyor. Güzelce karıştıralım. Harika bir harç oldu. Bu hazırlamış olduğumuz harcı kapya biberin içerisine dolma olarak kullanacağım ama dilerseniz bu harçla farklı reçetelerde de değerlendirebilirsiniz. Özellikle füme balıkların yanında bu harcı servis edebilirsiniz. Yani somon fümenin iç kısmına da bu hazırladığımız harcı sürerek güzel bir somon terin yapabilirsiniz. Bir miktar da tuz ekleyelim şimdi. İçerisine koymuş olduğumuz malzemelerimiz güzel bir aroma verdi ama biraz da tuz ekleyerek o eksikliği de tamamlamış olalım ve iç harcımızı bu şekilde hazır hale getirelim. Efendim biberlerimiz fırından çıkacak ve biz de tarifimizi yapmaya devam edeceğiz. Evet, biberlerimizi ve domatesimizi fırından çıkarttık. Şimdi önce güzel bir ayıtlayalım. Şimdi domates ve biberler biraz sıcak olduğundan dolayı yanıma biraz soğuk su aldım kasenin içerisinde. Daha rahat ayıtlayabilmek için bakın bu şekilde elinizle sap kısımlarını çekerek dışarıya alabilirsiniz. Tabi burada önemli olan hususlardan bir tanesi de dışının havlamış olan kabuklarını da elinizle bu şekilde çekebilirsiniz veya bir bıçak yardımıyla da bunu yapabilirsiniz. Hepsini olmasa da büyük bir çoğunluğunu alırsanız çok daha temiz ve güzel ve lezzetli bir biber dolması yapmış oluruz.
Sırayla bu işlemi gerçekleştireceğiz. Biberlerimizin hepsini temizleyeceğiz. Arkasından da kalan biberlerimiz ve kırıntılarımızla güzel bir soğuk biber çorbası yapacağız. Nane kullanacağız. Tam yaza uygun olması için ferah ve lezzetli. Birazdan onun tarifini de sizlerle paylaşacağım. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi biberlerimizi ayıtladık. Kalan kırıntılarımızı ayırdık. Bakın bu şekilde sapların kalan kısımlarındaki biberleri de çekirdekleriyle beraber alıyoruz. Bunları da yine çorbamızda kullanabiliriz. Aynı şekilde kabuk kısımlarını kullanmanızı önermiyorum. Fakat çekirdekli olan kısımlarını bunları bu şekilde toparlayarak çorbamızın içerisinde kullanacağız. Hele hele şu sap kısımları çok lezzetli. Çorbamıza çok güzel bir lezzet katacak. Biberlerimizi de bu şekilde ayırıyoruz. Hepsini kullanacağız. Domatesleri de yine bu şekilde ayıralım. Kalan biber kabuklarını ve domates kabuklarını da atmamanızı öneriyorum. Sebze suyu yaparken bunları da yine içerisine koyarak değerlendirebilirsiniz. Bunlar da yine çok güzel bir lezzet ve aynı zamanda renk de verecektir yapacağınız sebze suyuna. Evet efendim, domateslerimizi de bu şekilde ayırdık. Şimdi bunlardan çorbamızı yapacağız ve biberlerimizin içerisini doldurarak tarifimizi yapmaya devam edeceğiz. Evet efendim, şimdi domateslerimizi bu şekilde ikiye keselim ve bunları tenceremizin içerisine alıyoruz. Labnemizden biraz ekleyeceğiz içerisine. Şimdi suyumuzdan biraz ekliyoruz. Ve biraz da tuz. Bu şekilde blenderla geçirerek püre haline getiriyorum. Şimdi bu işlemi devam ederken birkaç tane de taze nane zaten sunumunu yaparken kullanacağım ama şimdi içerisine de atacağım birkaç parça. Bu da güzel bir aroma ve lezzet verecek. Çok lezzetli bir çorba servisi hazır. Çorbamızı şöyle kenara alalım, biraz dinlendirelim. Şimdi efendim sıra geldi biberlerimizi doldurmaya. Bu şekilde biberlerimizin iç kısımlarını açıyoruz. Biraz önce yapmış olduğumuz bu harcımızı içerisine bu şekilde dolduruyoruz. Biberlerimizin hepsini bu harçla dolduracağız. Biraz bol bol koyabilirsiniz. Evet, hazırladığımız biberlerimizi tekrar tabağımızın içerisine alıyoruz. Şimdi diğerlerini de bu şekilde dolduruyorum hepsini.
Geldik bu güzel yemekleri servise sunmaya. Güral Porselen'in yeni bir serisi var efendim. Digibon serisinden Enigma. Harika bir görseli var. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde mavi dalgalar var. Deniz ürünleri için de çok yakışacağını düşünüyorum. Bugünkü yapacağımız kapya biber dolması ve çorbası için de ben bu seriyi seçtim. Sizler de bu renk uyumlarını takip edebilirsiniz. Çünkü servis edeceğimiz çorbamız kırmızı. Tabağımızın hemen üzerinde mavi dalgalar var. Birbirine çok uyumlu olacak. Hemen servisimize başlayalım. Çorbayla başlıyoruz. Soğuk çorba. Kasemizi bu şekilde alalım. İçerisine şimdi biraz salatalık ve taze nane de ekleyeceğim. Siz de bu şekilde koyabilirsiniz. Hemen salatalığımızdan bir parça alıyoruz. Zardan biraz daha küçük parçalar şeklinde doğrayabilirsiniz. Tam bu şekilde orta kısmına bolca koyabiliriz. Şimdi bir parça da ekşi kremadan alacağım. Hemen etrafına birkaç parça ekşi krema da bırakıyorum. Soğuk çorbalara çok güzel yakışıyor. Evet, biraz daha taze nanemiz var. Taze nane yapraklarını da yan tarafına bu şekilde koyabiliriz. Sıra geldi biber dolmamıza. Tabağımıza bu şekilde dizelim. Evet, servisimizi yaparken de yanına böyle birkaç parça taze baharatlardan koyabilirsiniz. Bu da yine çok güzel yakışacaktır. Ada çayını koydum. Biraz da etrafına çörek otundan koyuyorum. Siz de bu şekilde servise sunabilirsiniz. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi bu ayki konuğumuz kapya biberdi. Önce lezzetli bir biber dolması hazırladık ve hemen arkasından da salatalıklı ve taze naneli biber çorbamızı servise sunduk. Siz de bu tarifleri yaparak tüm sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.